Bugün günlerden online ders. Online ders işi çok güzel bir şey bence. Çünkü kalktım sabah, yaptım kahvaltımı. Oturdum bu halimle. Ders işliyorum. Yol yok. Teneffüs yok. Soğukta yürümek yok. Derse gir çık yok. Hocayla iletişim yok. Yazmak var. Bayağı chat'e yazıyor cevapları. Konuşmak yok. Kulaklık var. Oturmak var. De oda arkadaşlarımın hepsi dersine gitti. Burası DB Student Portal. Tamam mı? Şöyle bir yer. Buraya girince işte kurallar, student manual, akademik takvim, account data, DB regulations. Buradan account data'ya bastığım an benim notlarım çıkıyor. Basamadım. Hı. Allah. İnşallah password gözükmemiştir. Bir daha giriş yaptık. Bak arkadaşlar, burası. Bunlar benim notlarım, tamam mı? <laughs> Dalga geçmeyin, tamam mı? <laughs> Class place and time. 401'deyim. Intermediate oluyormuş. 10 benim sınıfım. 10. sınıf. E1 de E blok birinci kat demek. 12.40'da dersin başlama saati normalde yüz yüze ise. Grades. <laughs> Şu bir yazıyor ya, ben bunu şey zannettim. Bir quiz bir şey oldu. Ya da ne bileyim, hoca sözlü falan bana bir verdi zannettim. Meğersem attendance demekmiş bu. Ve benim iki olması gerekiyor aslında. Ha, çünkü daha attendance'a girilmedi. Aslında iki yani benim attendance. Dün iki oldu. Dün çünkü hemen bir info geçiyorum. Dün sabah uyandığımda saat 12 idi ve ben normalde derse yetişmek için 12'de dışarı çıkıyorum. O yüzden bir ders devamsızlık hakkımı kullanmak zorunda kaldım. Sonracıma quiz 0 63. Neden? Aa, 68'miş bu. Ben bunu 67 zannediyordum. Neyse. 63. Bu arkadaşlar herkesin kendi seviyesinden daha yüksek bir seviyede girdiği quiz. Ve sadece bir deneme quiz'i. Yani not olarak geçerli değil aslında. Sadece bir sayı olarak kalıyor. Böyle deneme quiz'i. Hiçbir şey öğrenmeden giriyorsun. Ne haldeyim. Bakalım zorlasalar kaç alacağım. Yani zorladılar, 63 aldım. Sonra zorlamadılar, 68 aldım. <laughs> Ya bu da zordu bence bu arada. Ya zor değildi. Şöyle şeylik yapmışım. Salaklık yapmışım açıkçası. Mesela şey diyor. Bir metinde that kısmı, that sözcüğünü çizmiş. Demiş ki bu neye refer ediyor? Ben Yani metinde o altı çizili dedi görmeyip random bir dedi yazmışım oraya. Sıfır. Benim için oradan da sıfır aldım. Mesela orası 10 puan gitti. Direkt buradan gitti ve cidden benim şeyliğimden gitti yani, saçmalıktan. Çünkü reading sınavlarında süre yetiştirmekte zorlanıyorum hocam. TYT Türkçenin İngilizce <laughs> versiyonu gibi geliyor bana. Sonra ama pratik yapsam biraz oturacak. Ona inanıyorum. Yine refer'lerden gitti puanlarım ama derste refer'lerin hepsini doğru yapıyordum. Yani o sınavda ilk sınav olduğu için bir heyecan mı yaptım bilmiyorum yani. O yüzden ilk quizim 68 hocam. Yargılamıyoruz lütfen. Sonracıma ikinci quiz'e dedim biraz çalışayım. Bunu anlatmayacağım. Bundan da en yüksek ben aldım sınıfta. <laughs>
Can see it in different contexts. Okay. <laughs> They use at first.
I used to go.
I used to go to the club once a week. Tamam, bu bir habit gibi bir şey. Ve go is an action verb, so I can use would.
We can.
For the seventh one, I can use would as well. Any questions?
I have a question.
Arkadaşlar, biz bunların hepsini past tense'le yapabilir miydik? Yapabilirdik. Hepsi past olabilirdi. Yani burada I spent hours on my computer diyebilirdik. They thought diyebilirdik. Zaten fell dedik, started dedik. Küçük bir küme. Yani used to kullandığınız her yerde
Ama
Yanlış olduklarını düşünmüşler gibi.
don't teach similar things at the same time.
but.
But if it is not, be used to, which are totally different from each other. They have no relation with each other. I would or I used to, oops,
Ben hiç öğrenmedim ki bunu.
eat chocolate every day. Artık no, I am old. My metabolism is not that fast. And or past tense. Not valid for now, not valid. For now, we use used to. Used, oops,
Ben de yok ya.
to.
I'm curious about what I did. I complete this blanks with the correct problems.
Hocam var. Çamaşırlarımı attım. Şimdi I should be very quick because of I'm running late. Because I'm running late. Put some maybe moisturizer. Açayım mı kalsın mı? Kalsın. Çıkmam gerek. Çıkmam gerek. Kart yok. Shit. Nerede çantam? I'm sick of running late everywhere. Buraya ne olmuş? Arkadaşlar buralara bir şeyler olmuş. Bu ne? Çikolata. Hocam şimdi bugün online dersteyken şey aradı beni. Tanıtım ofisinden aradılar. Dediler ki senin laptopun geçen hafta geldi, onu artık alsam mı? Onu almaya gidiyorum şimdi. Şimdi metu Stars'a gidiyorum. Biz bugün metu Stars'a geç kalacağız. Biz bugün vlog çekmeye geç kalacağız. Bugün kayda değer bir şeyler olmamış gibi hissettiriyor. Fakat olabilir, daha günün yarısındayız. Arabalar geçiyor bu arada, influencer triplerine giremiyorum şu an. Saçımı açtım çünkü. Çünkü <laughs> bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bizim metu Stars'ımız bu eğitim fakültesinin burada oluyor. Ve benim yurduma tam olarak 25 dakika yürüme mesafesinde olduğu için bugünümün gerçek anlamda 40, 25, 105 sabah bir yere gittim mi hatırlamıyorum. Bugün 1,5 saatten fazla sadece bir yerlere ulaşmaya çalışmakla geçti. Yani çok çok kötü. Ama 19 için değer mi? Bence değer hocam.
Yani. Benim o adamlara bir şey sunmam lazım. Ne yapacağım? Para onlarda, fikir bende. O zaman diyorum ki ben kullanıcıma en faydalı olabilecek 3-4 tane özelliğimi hayata geçireyim. En azından yatırımcılara şunu söyleyebileyim. Bakın, ben projeme başladım. Araştırmalarımı yaptım. Hedeflerimde de şu ürünü şu vadede hayata geçirmek var. Şu anda da size en
Uzun zamandır paylaşım yapmıyorsun.
Evet. Üzüldün mü? Çok mu üzüldün?
Aynen öyle.
Kahroldun değil mi? Geceleri bakıp bakıp ağlıyorsun.
Gece ağlıyorum. Her gün açıyorum, bakıyorum yeni video yok, ağlıyorum.
Nereden gideceğiz hocam?
Düz.
Tamam. Herkese hocam diyorum. Sen demiyorsun mesela hiç.
Evet.
Çağan.
Şu an.
<laughs> Bu da çok şey tehditkar oluyor.
Meryem Karatepe.
Berya.
Berya Meryem.
Meryem. Sen de Meryem'sin.
En son 3 dur.
Sen niye subscribe değilsin?
5 gün önce. Hay gizli moddan açmıyorum.
Sen niye değilsin? Niye gizli moddan açıyorsun?
Ne bileyim öyle.
Hı? Bak, bak yine şüpheleneceğim şimdi dünkü şeylerden sonra.
<laughs> En son 5 gün önce.
O neydi öyle ya? Ben çıktım oyundan da. Of çok olmuş bu arada.
Evet.
5 gün olmuş abi.
Evet, 5 gündür takipçilerini yüzüstü bıraktım 5 gündür.
Takipçi azalacak. Takipçilerim gidecek. Özür dilerim. Özür dilerim. Sakin olun.
İnternet.
Bugün geliyor. Gece. Gece 3'te geliyor video. Bekleyin. Evet, şu an KKM'ye gidiyoruz. Çağan'ın da yapacak bir şey <laughs> olmadığı için ben de gelip çarşıda yakaladım, kapanak isim.
Aynen öyle. Peki ondan sonra ne yapacaksın?
Caza gideceğim.
Aynen öyle.
Ama neredeymiş bir bilseniz. Bilmeyin yani. Burası mı?
Bak
Hı?
Ama senin öyle yapmadığını biliyorum ama
Ne? Ne? Ha. <laughs> Ne yapmıyorum? Şov mu?
şov için gidip böyle enstrüman çalmak.
Ha yok.
Yok. O yüzden
Ben de şov için çalıyorum ki.
video mu?
<laughs> Ha?
Video mu? Arkadaşlar ders veriyorum şu an. Önümüzdeki 2 haftanın dersi. Majör gam oluşturmak için 2-2-1, 2-2-2-1 takip ediyorsunuz yarım ses aralıklarla. Bunu sen dedin mi bilmiyorsun. Herhangi bir nota seçtikten sonra 2-2-1, 2-2-2-1.
2 2 1 1 2 2 1 2 2 2 1.
Aynen, bu aralıklar notaları çalarsan herhangi bir notadan majör gam oluşturmuş olursun.
2 2 ne demek?
Ya iki yarım ses, iki yarım ses, iki yarım ses falan. Bak şeyi de göstereyim.
Ben onları aklıma tutamadım ya. <laughs>
Sadece 2-2-1, 2-2-2-1.
Tamam, 2 2 1 2 2 2 1.
Bu kadar. Minör için başka bir şey var da unuttum.
Ha, sen majörü söyledin değil mi şu an?
Onu ben onu öğrenmeye geldim. Aynen.
Şey de olur. Parça içerisinde gam da değil. Pek çok şey olur. Ama hani şimdi bu parça do majördür deyip ondan sonra hani do majörde niye içinde mi bemol var?
Gamdan bahsettim. Majör ve minörlerden.
Hı.
Ama şeyler de var ya.
Alan majör bir akort çalınıyor. O zaman ben burada işte majörün ikincisi olduğu için arttırmamla ilgili parçayı 5. sesle bitirmem zor. 5. seste havada bırakmış olurum.
Ankara'yı ben ayrı sayıyorum. Arkadaşlar çıktık.
Oğlum ya çok öyle ısınmadım.
Bu arkadaş kısa kol duruyor.
Bu arkadaş üşümüyor, bu arkadaş alfa biraz ya. Siz anlayamazsınız.
Alfa. Ben düşüyorum.
İnanç Camii varmış. Namaz kılacak mısın?
Hı?
Çarşı.
Merhaba bana. Ben dönüp dolaşacağım, geleceğim yer burası galiba. Benim kaderim. Burası benim kaderim oldu artık. Kaçamıyorum. Dönüp dolaşıp buraya geliyorum. Kahve alacağız. Kahve.
Kaldı.
Fikir buluyorsun, yattığın yerden para kazanıyorsun. Girişimcilik
Benimki çok da zeki.
O zaman takipçilere bir albüm daha göstereyim.
Harbi. İzliyorlar. Bu arkadaşlar ayakta.
Bilmiyorum, o biraz.
O farklı adam.
Böyle şey 10 yıl sonra falan iş gerçekten
Takipçilere bir albüm daha gösteriyorum.
Ama abi alkol
Onu da yapmaz.
Arkadaşlar. Sence gay mi ya? Beni bulun.
ODTÜ üzerinden Bilkent'e mi?
Beni bulun.
Yo, Naz Gıda'dan alacağız. Naz Gıda'dan 100 TL'ye alacağız. Devrimde 120'ye satacağız.
Devrim de 150'ye gider bu arada.
Ulan bir çekmeyin artık ya. Vallahi balık gibi olduk ha.
Bir de videoda
Bu çok legal değil yani. Şey, kampüste alkol satmak yasak ya.
Allah Allah.
Evet, kampüste alkol satışı yasak. Lütfen öyle bir şey sakın yapmayın. Çağan Fikir Çağan'dan çıktı.
Fiyatını da arttırmayın.
Kampüste alkol satılıyor. Satılabiliyor olsa senden önce Nazmi daha buraya şube açar zaten.
Nereden bilecek lan?
Uzun zamandır
Ha o olur bak.
Araba araba.
Bayağı.
Evet.
5 gün olmuş.
Kaç gün olmuş? 5 gün. İnanmam bu arada. İnanmam bu arada.